Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar, biz yeni arabamızı teslim almaya geldik Toyota'ya. Şimdi Nisan'la size yeni arabamızı göstereceğiz, değil mi?
Evet. Evet.
Arabamız çok güzel, beğendin sen. Şimdi bence bunu arkadaşlarına anlatalım.
Evet.
Göster bakayım arabayı. İşte arkadaşlar, yeni arabamız bu. Bak Nisan'ın... Nisan, şu kapıları açar mısın? Arabayı kilitledik galiba, dur. Açtı. Tut buradan. Çek, aç kapıyı. Çek, hoppa. Bak bak gel. Bak her yerde ne güzel şeyler var arabanın içinde. Nisan'ın çantası zaten burada.
Arkadaşlar ama burada poşet var, burada yok.
Çök sökeceksin değil mi o poşeti?
Evet.
Tamam o zaman hadi geç öbür tarafa poşete geç.
Burada ne yazıyor? Şu kağıdı gösterir misin kameraya? Ters tutuyorsun, düzelt. Bak burada ne yazıyor biliyor musun?
Evet.
Benim yeni sahibim Onur Tokur yazıyor. Bunu yanlış yazmışlar.
Benim
Bu aslında Nisan Tokur olması lazım.
benim yeni sahibim
Onur Nisan Tokur.
Onur Tok, Nisan Tokur.
<laughs> Hadi gel şimdi arabayı seninle açalım.
Hadi indir elini.
Kapama kapama. Gel. Açık kalsın.
Öbür tarafa git.
Nisan, şu mavi ambalajı sök önce bakalım. Çıkarabiliyor musun? Bak buradan da ben sana. Ah, aç. Çıkar onu.
Dikkat edeceğim arabaya bir şey olmasın.
Olmasın arabamıza bir şey. Aferin kızım. Aldım. Şimdi bence bunu da çıkaralım artık.
Ben
Parçalayalım mı? Parçalayalım bunu da.
<laughs>
<laughs>
ben hiç yırtamadım.
Yırtamadım ben de.
Çünkü biraz sert.
He?
Sert biraz.
Evet. Dur, arka kapıyı da açayım ben. Buradan çıkarayım ben asıl onu. Hı, al oradan. Çıkarttın mı Nisan?
Sıkı, sıkıştı buraya.
Dur. Onu şöyle yapalım mı? Arkadan alalım. Heh. Bunu da aldık.
Evet.
Maviyi ne yaptım ben? Mavi de burada. Şimdi şu kağıdı alalım mı oradan?
Ben.
Bin bakayım sen şuraya bir. O kağıdı al.
Hı.
Evet. Bunu atabiliriz artık.
Evet.
O kağıt dursun, ben onunla bir fotoğraf çekilmek istiyorum.
Evet.
Başka böyle sökmemiz gereken bir kağıt var mı?
Arkada ve burada.
Aa, bak şu aynadakini sökebilir misin? Dayısı azıcık tırnaklasana onu.
Evet.
Çıkarttın mı?
Evet.
Gel bak burada da var. Dayına söyle buraya gelsin.
Dayı buraya gel.
Bende tırnak yok.
Ah.
Çıkaracaksın inşallah. Hadi. Evet, o da çıktı. Başka nerede var? Gel bakalım.
Gel. Gel. Gelin arkadaşlar.
Arabanın bagajının nasıl açıldığını gösterir misin? Bak Nisan biliyor onun yerini.
Ne? Burada mı?
Dur bakayım. Tam burada.
Bu.
Evet. Çekil. Bak kendi açılıyor. Ve arkadaşlara plakamızı göster. Şimdi plakalarımızı takacağız. Bak böyle göster kameraya. Bunlar bizim yeni plakalarımız.
Evet.
Plakalık yok dedim bir an.
Var var.
<laughs> Yukarıda. Kenara çekelim. Kapatsın. Plakamızı takayım mı?
Bunu da
Ben takayım. Sen onu şimdi tam bilemeyebilirsin.
Bunları yakalım.
Ha?
Bunları. Arkadaşlar böyle tutunca böyle bir harf oluyor. Böyle, evet.
Takıyorum Nisan.
Böyle olunca da Nisan'ın harfi oluyor.
Evet.
Dur, beceremedim.
Yo, oldu oldu.
Ama o da benim harfim.
Tamam. Ama burası böyle. Herhalde oldu. Bir dakika o zaman.
Ak kuyruğu, ak kuyruğu, ak kuyruğu, ak.
Şimdi oldu. Herhalde böyle sallanıyor herhalde. Bir dakika, şimdi bunu öne takalım ama şunu da çıkar yavaşça. Harikasın.
Evet.
Başka burada bir yapışkan yok.
Yok.
Hayır.
Gel bu kapıya bakalım.
Galiba şurada. Burada. Arkadaşlar gelin.
Geldim.
Burada sadece böyle bir yapışkan var.
Tamam. Onu da çıkarttı.
Baba.
Çıkarttın mı? Aferin. Gel şimdi arabanın ön plakasını da takalım.
Nerede? Nerede? Buradaydı.
Evet. Bunu da takalım.
Ben.
Bir dakika, bunu buraya tam oturtamıyorum ben.
Galiba bu o, diğer taraf.
Onur, bir şey söyleyeyim mi? Önce altı takıyorsun, sonra üstü takıyorsun.
Ah. Evde şurada ne yapıyor?
Bu da tamam. Evet, ön plakamızı da taktık yerine.
Evet.
Bak şurada bir şey var Nisan.
Nerede?
Bak kapının kenarında var bir şey.
Kapının kenarında.
Onu da çıkar. Çıktı mı?
Evet.
Tamam, bir tane de içeride var.
Şurada bir kağıt kaldı.
Nisan. Bak gir içeriye.
Gel.
Onu da çıkar. Bir de şu yukarıdakini çıkar.
Yavaş.
Evet, tutar. Ben, ben yardım edeyim mi ona?
Ona ben size yardımcı olayım mı?
Tırnaksızlar.
Tırnaksızlar Spor.
Bu da tamam. Onu da ver.
Tamam herhalde.
Yok yok. Aa, tamam değil dayısı. Bagajı bir daha açalım. Çekil oradan. Bir daha kapatayım. Bak bu arabanın adı burada yazıyor. Dayısı bak buralarda araba yazmıyor adı. Burada net ışıkla yazıyor.
Işıkla yazıyor.
Şimdi bin arabaya. Dayısı sen de arkaya bin.
Yalnız Nisan'ı koltuğunu azıcık öne alman lazım.
Ah baba.
Tamam dur bir dakika çıkarma, videoda çıkarırız. Şu ittirir misin koltuğunu?
Ya bu şey miymiş?
O manuel.
Elektrikli değil.
Arkadaşlar bir de şu varmış.
Onu da çıkar. Kapını kapatır mısın Nisan?
Nereye gidiyoruz?
Hiçbir yere.
Ha. Benim arabam burada çünkü.
Bin arabaya. Bin arabaya. Kapıyı çekemez misin?
İneyim mi?
Yok çeker onu. İki elle tutarak güzelce ayağa kalkarak çek. Onu da ver bana.
Ben tutarım elimde.
Ama onu ver bana, yapıştır. Bak bir tane de şurada bir etiket var. Onu da çıkar. Burada da var bir tane ama onu ben çıkarabilir miyim?
Çıkarabiliyoruz.
Hiç tırnak yok babacığım ya.
Ben, bende de yok ama çıkartabildim.
Ver. Şimdi.
Baba.
Efendim bak arabanın kişisel bilgiler, bu benim bilgilerimdi.
Baba.
Bir dakika.
Baba.
Heh. Arabanın aydınlatmaları var. İçinin rengi var. Bak kenarlarda yanıyor ama gündüz olduğu için görünmüyor.
Baba niye kılları bak? <laughs>
<laughs>
Yok, gündüz olduğu için değil, beyaz olduğu için.
Beyaz olduğu için mi? Dur deneyelim o zaman.
Baba, babayı ben seçeceğim.
Ne renk yapalım?
Bu.
Mor. Evet mor oldu bak buralar. Gördün mü? Ekranda mor oldu.
Muhtemelen o birazcık daha şey olacak. Arkada yok aydınlatma.
Kırmızı yaptık mı? Bak kırmızı oldu.
Ben pembe istiyorum.
Geceliğin ara... Tamam. Bence en güzeli bu.
Eflatun oldu ama.
Bence de.
Bence en güzel renk bu. Şimdi bunu da buradan çıkar.
Aa, unutmuşum.
Onu da ver.
Baba ne? Arkadaşlar babamın koluna bakın.
Şunu da çıkar.
Baba ben de tırnak yok.
O zaman <laughs> arabanın üstü bu arada cam.
<laughs> Tırnak yok.
Evet göstereyim.
Arkadaşlarına göster, biz gece yolculuk yaparken ben yıldızları izleyeceğim de.
Evet, arabanın üstünün cam.
Arkadaşlar yıldızları izleyeceğim arkadaşlar.
Arabamız nasıl?
Çok güzel.
Bence çok güzel.
Bence de.
O zaman artık gidelim mi?
Evet.
Arkadaşlarına söyle, videoyu izlediğiniz için teşekkür et.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hoşçakalın.
Hayır hayır, de ki daha güzel arabalar sizin olsun de.
Daha güzel arabalar sizin olsun. Bay bay.
Biz de yeni arabamızla her yere yeni yeni gezmelere gideceğiz.
Biz de yeni arabamıza her yere geze geze düşeceğiz. Bay bay.
Hoşça kalın. <laughs>
Hoşçakalın.